Merhaba.
Merhaba, buyurun şikayetinizi dinleyeyim.
Ben kocamdan şikayetçiyim.
Yalnız onun için aile terapistine gitmeniz gerek. Burası dahiliye.
O anlamda söylemiyorum. Ne zamandır başım ağrıyor diyor. Bir doktora götüremedik o açıdan.
Evet, isminiz neydi?
Sevtap.
Beyefendi isminiz neydi?
Ali.
Ali Bey, ne zamandır ağrıyor başınız?
Şimdi bir senedir ağrıyor onun başı. Ama yeni komşumuz dedi ki tomografi çekecekmişiz, iyi olur dedi. Hatta bir ilaç önerdi. Adını hatırlamıyorum ama basit çözümler bunlar tabii.
Ali Bey,
Evet.
Ali, başınızın hangi kısımları ağrıyor? Bazen sağ ağrıyor. Ali. Ali Bey, başınız hangi saatlerde ağrıyor?
Sabah ağrıyor, sabah ağrıyor, akşam ağrıyor. Kuşluk öğlen ikinde bayağı ağrıyor. Yanlış bir zaman vermek istemedim onun için.
Yalnız hanımefendi, şimdi hasta ile münasebet içerisinde
Tabii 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 hastaya münasebet.
izin verin.
Tabii buyurun tabii.
Sağ olun. Ali Bey, başınızın ağrısı için hangi ilaçları aldınız efendim?
Geçen bir tane ilaç bulmuş. Ay sen üç tanesini birden yut. Öldürecek misin kendini? Kızdırıyor yemin ediyorum. Ay bir türlü söylemesi Ecin cümcikledim böyle böyle.
Hanımefendi, ben tekrardan rica edeceğim. Hasta ile münasebet içerisinde olursam daha sağlıklı olur. İnanın bana.
Tabii buyurun tabii.
Ali Bey, başınızın hangi kısımları ağrıyor?
Şimdi onu söyleyeyim ben size. Şurası ağrıyor. Bazen sol lap ağrıyor, bazen sağ lap ağrıyor. Bazen ensesi ağrıyor. O zaman böyle, böyle yapıyorum. Bana kalırsa sorun saçlarında.
Aha. Hanımefendi, şimdi ben hastayla bazı tetkikler yapmam lazım.
Şimdi diyorum ki tomografiden önce MR mi çeksek? Ha?
Aslında
Aa, çok ayıp. Şimdi doktorla konuşuyoruz burada. Çok ayıp. Kesiyorsun sözümü. Kesiyorsun. Çok tatlı. Ben buna şikayetçiyim doktor bey. Bu adam sigara içiyor. İçme diyorum dinlemiyor. Hadi kendi öldü diyelim. Beni genç yaşta dul bırakacak.
Şimdi sigara ciddi bir sorun da.
Tabii ciddi.
Ben size prosedürü anlatayım.
Ben prosedürden ziyade şimdi Seda Sayan'da izledim. MR şart diyorlar görüntüyü almak için.
Ama hanımefendiciğim, Seda Sayan doktor mu lütfen?
Şimdi doktor gibi bir kadın sonuçta. Bana göre güneş girmeyen eve Seda Sayan girer.
Ben sanıyorum sizinle bir sorun yaşıyorum.
Ben size açık söyleyeyim. Ben buraya MR çektirmek için geldim kocama. Hatta ben size yardım edeyim. Kalk, kalk. Üstündeki metallerin çıkması gerekiyor değil mi? Bak, MR çektireceğiz. Saati takma dedim, saati takmış. Çıkar bakalım bunları. Hadi bir de korkmasına gerek yok değil mi doktor bey? Bak kafanı görüntüleyecekler. Bak, bakalım benim hakkımda neler düşünüyorsun.
Tamam hanımefendi, tamam. MR çektirmiyoruz. Tamam, bırakın adamcağızı da lütfen.
Nasıl çektirmiyor muyuz? Ölsün mü Erdemciğim? Sizin cebinizden çıkmıyor sigorta. Karşı onu yani. Tamam mı? Ha?
Ha?
Olur mu?
Hanımefendiciğim, ben size bir tavsiyede bulunayım. Bence siz de bir doktora görünün.
Neden? Benim bir sıkıntım yok.
Çenenizi aldırsanız sanki daha rahat edecekmişsiniz gibi bir his geldi bana.
Ben sadece MR dedim.
Tamam, siz gidin başka bir doktora görünün. Hadi çıkın lütfen.
Ama sizin Hipokrat yemininiz var.
Bozdurmayın bana Hipokrat yemini. Hadi çıkın.
Yeter ya. Karıma laf edip durma doktor.
Sen de söyle karına işini öğretmesin o zaman.
Bir de doktor olacaksın. Karı arkadan MR diye bağırıyor.
Hayatım tamam, tansiyonu.
Ya sen bir otur, otur 2 saattir vır vır vır. Al işte ne çıktı ne çıktı. Zaten bir şey çıkmayacak. Allah ikinizin de belasını vermesin. Oh be, başımın ağrısı geçti.